Da bizimle birlikte. Yusuf Hocam merhaba, hoş geldiniz. Yusuf Hocam sanırım sesiniz kapalı, sizden kaynaklı olabilir diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Merhabalar, iyi günler, iyi programlar diliyorum Helin Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Yusuf Hocam. Şimdi nasıl bir profildir İshak Herzog diye Turgut Alp Boyraz'la konuştuk. Ilımlı bir isim olduğunu söylüyor. Babasının izinden gittiğini söyledi Turgut Alp Boyraz'da. Bir yandan da şimdi böyle yani uçağın üzerinde jestler de söz konusu. Şuradan başlayalım sizinle. Hangi dinamikler 2008'den bu yana çeşitli kereler karşı karşıya gelen bu iki devleti, yani Türkiye ve İsrail'i uzlaşmak için bir araya getirdi sizce? Veya uzlaşılabilir mi? Onu da sorayım.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi böyle sembolik ılımlı mesajlarla başlıyor ama görüşmeler.
Evet, teşekkür ederim. Uluslararası ilişkilerin doğası biliyorsunuz çatışmaya müsait olduğu kadar uzlaşıya ve diyaloğa da her zaman müsait bir yapısının ve doğasının olduğunu ifade etmem gerekiyor. Bilhassa Biden dönemiyle birlikte Orta Doğu bölgesinde başlayan yeni süreçte uzlaşı ve diyalog kanallarının her taraf açısından açık tutulması gerektiğini bize aslında göstermiştir çok net bir biçimde. Bilhassa Doğu Akdeniz'de Mısır, Yunanistan ile yaşanan sorunlar, buna ilave olarak Türkiye'nin de Doğu Akdeniz meselesini belli bir makuliyet çerçevesinde bir muhtevaya oturtmak isteyişi, İsrail ile arasında yakınlaşma veya yakınsama süreçlerini başlattığını ifade etmem gerekiyor. Özellikle son dönemde, yani 15 gün aşkın bir süredir Rusya ve Ukrayna arasında devam ede giden çatışma ve savaş sürecinin bölgesel işbirliği ve diyalog kanallarının açık tutulmasının önemini bir kere daha hatırlattığını ifade etmem gerekiyor. Ben de bu şey meselesine bir ufak katkıda bulunmak isterim. Yani Herzog'un ılımlı bir kişiliğe sahip olması tabii ki aile olarak siyasetçi ve devlet adamı bir aileye sahip. Biliyorsunuz baba Herzog 10 yıl Cumhurbaşkanlığı yapmıştı. Ve özellikle rahmetli Cumhurbaşkanımız Turgut Özal döneminde ikilinin çok yakın ilişkileri ve efendim önemli alanlarda işbirlikleri geliştirilebilmişti. Hem Herzog ailesinin Türkiye'ye olan ılımlı perspektifinin hem de İsrail'in de bölgede bir takım konularda yaşamış olduğu belki sıkışmışlık olarak ifade edebiliriz, durumlarının aşılabilmesi ve üstesinden gelinebilmesi için Türkiye'ye duyduğu efendim ihtiyaç dolayısıyla böyle bir yakınsamanın efendim gerçekleştiğini ifade edebilirim.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar bu arada Yusuf Hoca ile ben devam ediyorum. Muin Bey sanıyorum ki de henüz hazır değil. Bir başka konuğumuz daha olacak. Filistinli araştırmacı gazeteci Muin Naim. Birazdan yayınımızda olacak. Biz şimdi Yusuf Hocam şunu da size sormak istiyorum. Bu İsrail'le normalleşme Türkiye arasındaki. Bunu tabii ki sadece iki ülkenin normalleşmesi olarak görmemek gerektiğini düşünüyorum. Bir de bu işin ABD ayağı var.
Evet.
Yani bu normalleşme Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ilişkilerine nasıl yansır? Mesela bunun kongrede, ABD Kongresi'nde bir etkisini görür müyüz? Tabii ABD Kongresi deyince akla yani silah satış kararı bile kongreden çıkıyor. F-35'ler meselesinde biz bunu daha önce de görmüştük. Bu beraberinde ABD-Türkiye ilişkilerinde neleri getirir? Yusuf Hoca'yla da bağlantımızda sanıyorum ki bir sıkıntı var. Hocam beni duyabiliyor musunuz? Duyamıyorsunuz. Peki biz o zaman Turgut Alp Boyraz'la devam edelim. Turgut Alp Boyraz. Şimdi